Merhaba, ben Muhammet Adiloğlu. Adiloğlu Grup, Yunus Emre Fabrika İnşaatı şantiyemizdeyiz. Şantiyemizde -9 kotuna kadar harfiyat çalışmasını tamamladıktan sonra zemine serdiğimiz stabilize malzemeyi silindir yardımıyla sıkıştırarak grebeton atılması için zemini hazır hale getiriyoruz. Zemine daha sonra şantiyemizin ilk betonunu en az 10 santim kalınlığında olmak suretiyle grebeton dökümü yapıldıktan sonra grebetonun üzeri titizlikle ve hassasiyetle temizlenip yıkanmaktadır. Yıkanan bu yüzeye bitim kauçuk komponentı astar uygulaması yapılıyor. Bunun üzerine yapılacak bitim kauçuk esaslı sürme izolasyonun mukavemetini arttırmak için 132 gram fibromek file serimi gerçekleştirilmektedir. Serdiğimiz bu file yapılan laboratuvar araştırmalarına göre 400 yıl beton içinde dayanım ömrü olduğu bilinmektedir. Bu file serildikten sonra üzerine asıl bizi su ve neme karşı koruyacak olan bitim kauçuk esaslı iki kat sürme izolasyon işlemi yapılmakta. Bu işlem yapıldıktan sonra üzerinde devam edecek inşaat faaliyetlerine karşı izolasyonu koruması için keçe serimini yaparak işlemi sonlandırmaktayız. Sıfır kotun altında yapmış olduğumuz bu bohçalama izolasyon sistemini titizlikle ve hassasiyetle yapmaz isek daha sonra bize bodrum katlarda oluşan rutubet ve asansör boşluklarında su dolmasına kadar bir yığın sorunları karşımıza getirir. Tabii buna önlem almamız daha sonra çok zor. Bunun hem maliyet açısından hem de onun uygulanabilirliği açısından çok keyifsiz bir durum ortaya çıkmaktadır. Bir yapı için en önemli sorun sudur. Su ile alakalı izolasyon ve tesisat tedbirlerini en üst düzeyde almak gerekir. Bu tedbirleri almaz isek sudan sebeplerle kalitesiz bir yapı ortaya çıkmış olur.